Anci insan Toranaga var ya bak, an bir anda gidiyor, insan Toranaga kalıyor. <laughs> İsimler kıyak.
Time to work, Ghost Squad.
<laughs> İnsan Toranaga.
İnsan Toranaga.
Levent.
Evet.
Heh, ses geliyor mu diye kontrol ettim.
Avcı Ramazan gelirse ne yapayım?
Kaç kaç.
Allah kafasına sık.
Biri sağa geçti.
Hayır.
<laughs>
Evet. <laughs>
Ya sana gülmekten <laughs> vuruldum ya.
Nereden vurdu seni Selim?
Ortadan. Ölmedi abi herif vurduğum, iyi mi? Oo, fena geliyorlar. Bir tane daha var.
Birinin hayat ışığı söndü ya.
Bir tane daha var kapıda galiba.
Değirmenin orada adam var, dikkat edin.
Oo Levent.
Allah Allah. Nasıl uçtum ben öyle ya?
Allah Allah, nasıl ölmedi oğlum bu herif?
Ben de tıkır tıkır tarıyorum ama ölmüyor hakikaten. O ne ya?
Hafife almayın, hafife almayın.
Adam geliyor. İnşallah vurur bizim adam.
Kalkanlı biri var.
Bir de ben bu silahı vallahi kıracağım bir gün ya.
Beyler çalışıyor kulübem benden.
Ben bu silahı bir gün kıracağım ya.
Koran arkana bakmaya çalışıyorum ama işte. Ne kadar bakabilirim bilmiyorum. Satkomum var.
Beyler radar şeyde, kalkanda radar var.
Çekil önümden, çekil önümden, çekil önümden geri zekalı herif, çekil önümden. Ya herif yüzünden öldüm ya.
Oo, iyi temizlik yaptım ki.
Allah versin ya. Abi herif yüzünden öldük ya.
Nereden vuruyor ya?
Ya. Bir tane geri zekalı yüzünden. Arkadan da sıkıyor. Levent oradan vuracak.
Hadi be.
SATCOM ready.
Evet, vurdu zaten.
Sıkıyor bana oradan işte. Kaç.
Friendly SATCOM active. SATCOM uplink enabled.
Alacağız onu şimdi.
Geçme önüne.
Ah ah. Şöyle sen miydin o?
Evet.
Pardon sen.
Beyler kalkanda radar var biliyorsunuz değil mi? Dikkat edin.
Hadi be. Zaten.
Neler oluyor ya?
Arkadan geliyor.
Friendly SATCOM active. We're in the lead.
Ay.
SATCOM uplink enabled.
Kestim kalkanlıyı ama. Çok bir beceriksiz bir arkadaş.
Cihan kalkana radar takılıyor abi. Eklentilerinden.
Ha?
Ve şey görevi görüyor. Radar görevi görüyor namussuz şey. O beni öldüren adam öyle öldürüyormuş abi.
Vay be.
Diyor değil mi sen kalkanlı beni nasıl buluyor nasıl buluyor diye.
Evet, nasıl buluyordu aynen.
O herifte abi radar varmış işte.
Ballistic vest ready for deployment.
Değirmenin içine gelip şey atacağım. Kalkan. Selo şöyle geçeyim kankam.
Sote evinde herif.
Şuraya abi. West.
Sote evinde de adam var, iyi mi?
Oradan West al abi.
Şunu bir alalım bakalım.
Satcom açıyorum.
SATCOM uplink enabled.
Bu ne balıktır abi böyle.
Arkamdan ateş etti biri.
Çık yavrum çık.
Levent arkanda.
Hadi be, görmedim.
Benim önümde Göksu'yu kurtarabiliyor musun gelip bu tarafa bile?
Nerede?
Solunda.
Solda mı?
Allah kahretsin ya.
Squad member ready for duty.
Gitti şey. Trinity gitti.
Enemy SATCOM spotted.
Kankam birazcık daha erken haber verseydin belki gelebilirdim ama. Bir tane kalkanlı adam çağırdım bu support class'tan. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Aklınızda olsun bizden. Gezen varsa ha öyle takılıyor, evet aynen.
Takılıyor işte öyle. Ateş de edebiliyor bazen.
Şunu temizleyelim.
Benim üstümde mi bu herif? Bir IED attım adamın üstündeyse.
Sote evinde adam galiba.
Bunlar geri zekalılar.
Niye?
Ama evin içindeyiz.
SATCOM uplink enabled.
Bir tanesi değirmenin sağ tarafındaki yerde sote.
We're winning this fight!
Benim kalkanla öldürdü galiba.
Satcom var.
SATCOM uplink enabled.
Koran solda.
Çok kötü sıkıştım, çatışıyorum ama.
Maniyak al.
Hadi be. Yine bir adam kaldı Trinity'ye.
Friendly has Juggernaut Maniac.
Ya yanında maniyak attım ha.
Squad member KIA. SATCOM ready. Friendly Oracle overhead. SATCOM uplink enabled.
Güzel.
Nice work, Ghosts. Well done.
Manyak ya.
Fena.